HERKESE SELAMLAR ARKADAŞLAR. OSMAN GAZİ OYUNUYLA KARŞINIZDAYIM. OYUNDA TELİF ATTIĞI İÇİN MECBUREN KENDİ SESİMLE ÇEKMEK ZORUNDA KALDIM. YANİ KENDİ SESİMLE ZATEN ÇEKİYORUM AMA BUNU MÜZİĞİYLE ÇEKECEKTİM. TELİF ATIYOR. YANİ REKLAMLARDAN DOLAYI MI YOKSA SESSİZ ATMAYI DENEYECEĞİM. BİR DAHA TELİF ATARSA ZATEN BAKIN OYUN BU ŞEKİLDE. BİZ OSMAN GAZİ OLARAK OYNUYORUZ OYUNDA. GÖREVLERİ YAPIYORUZ. ÇADIRA GİT VE KILICI AL DİYOR. ALALIM. BİR SANİYE. EVET, ALDI ŞU AN. BUNU ALDIKTAN SONRA DIŞARI ÇIKIYORUZ VE TALİM YAPMAYA BAŞLIYORUZ. EĞİTİM YANİ. BUNU BÖYLE VURUYORSUNUZ BU ŞEKİLDE. EVET. TALİM BİTTİ ŞU ANDA. YANİ BU EĞİTİM KISMI ŞU ANDA BU ŞEKİLDE GEÇİYOR. HIZLICA GEÇELİM BUNLARI. ATINA BİNMELİSİN. ŞÖYLE ŞU ŞEKİLDE GİDEBİLİYORUZ. HIZLICA. EVET. O NASIL BİR ŞEY OLDU? HEMEN ATIN ÜSTÜNE ATLADIK YA. BU ŞEKİLDE GİDİYORSUNUZ ARKADAŞLAR. HAPŞURDUĞUM İÇİN KUSURA BAKMAYIN. BU ARALAR AŞIRI BİR SOĞUK VAR. YANİ HASTAYIZ. EVET, BÖYLE. BÖYLE BU KARAKTERLERİ ÖLDÜRÜYORSUNUZ. EVET. OYUN ÇOK FAZLA REKLAM VERİYOR YANİ. AŞIRI REKLAM VERİYOR. YENİ BÖLÜME GİT. ORAYA GEÇTİK. BAK GENE REKLAM VERDİ. YANİ REKLAMDAN GEÇİLMİYOR. BİR DE İNTERNETSİZ OYNADIĞIM ZAMAN BÖLÜM DE GEÇİLMİYOR. NEYSE. TÜNELİ TAKİP ETMELİSİN. EVET, BUNLARI BÖYLE GEBERTİYORSUNUZ.
Evet. Bunu da geberttikten sonra hızlıca gidiyoruz, gidiyoruz. Son bir asker kaldı burada. Sondan bir önceki hatta. Bu tarz tarih oyunlarını seviyorsanız belirtin. Çekeriz, yayınlarız yani. Evet, şu anda kaleye tırmanıyorum. Askerin arkasına gidip gizlice öldürmelisin. Öldürelim. Bir saniye. Ya bunu şöyle öldürelim. Evet. Tekfur'u bulmalısın. Onu da bulalım. Evet, bunu da geçtikten sonra yine reklam verecek büyük ihtimalle. Evet, çünkü her bölümde girişte çıkışta reklam verdiği için yeni bölüme git. Bak gene reklam verdi ya. Çok aşırı reklam veren bir oyun. Yani o reklam olayı olmasa güzel olacak. Atına binmelisin mi? At ortada yok. Neyse. Haydi Alpler. Onlar orada savaşırken ben, tabi bunlar benim peşimden gelecekler şu anda. Evet. Burada bayağı bir çarpışma oluyor şu anda. Evet. Bayağı şu anda sıkıştık.